Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yaz Yağmurlu Otoyolu'nun keşif görevlerini yapacağım sizler için. Küçük bir harita olduğu için fotoğrafı ve sandığı aynı anda yapacağım. Şimdi ilk fotoğrafımı çekmeye gidiyorum. İlk fotoğrafım burada. Bu şekilde vincin önüne geçip çektiğiniz zaman halledebiliyorsunuz. Şimdi devam ediyorum. Şimdi burada bir sandığımız var. Sandığımı açacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle mini bir boss var. Ben bunun <laughs> daha ölmeyeceğini düşünmüştüm. Bu mini bossları da öldürmeniz gerekiyor keşif görevlerini tamamlayabilmek için. İki tane boss var haritada. Zaten fotoğraf çekmek ve sandık toplamak için gittiğiniz yerlerde göreceksiniz bu bossları. Öldürmeyi unutmayın ki tamamlayabilin diye keşifleri. Hemen burada bir tane daha fotoğraf görevimiz var. Onu da çektik. Devam ediyorum. Şimdi burada bir tane düşmüş uçağımız var. Bunun fotoğrafını çekeceğiz. Bunu da çektikten sonra başka sandığımız kalmadı. Son fotoğrafımı çekeceğim. Ondan sonra bu haritayı da bitireceğim. Sonra da haritanın ödüllerini alacağım. Şu şekilde çekmem izin vermiyor burada. Biraz daha şöyle kenara kayacağım. Gördüğünüz gibi o küçük noktayı çekmeniz lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer keşif videolarında görüşmek üzere. Şimdi hemen buradan ödüllerimi de toplayacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü formül ve mekanik parça veriyor.